Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber sizlerle beraber karakter editi nasıl yapılır? İlk olarak Toca Life'a gidip karakterinizi fotoğraf çekiyorsunuz. Ben önceden hazırladığım için hiçbir şey yapmıyorum. Background, background var. Background'a giriyorsunuz. Ay, ben az önce bir şeyler hazırladığım için background uygulamasını background yazınca çıkar da ismini bir normalde var. Pinterest'ten istediğiniz Toca Life kıyafetini ve şeyini seçebilirsiniz. Ayakkabısını. Ondan sonrasında ama benim işim Ibis Paint'le karakteri göstereceğim. Çünkü kendi bileyim. Ay, size merhaba demek demiş oldum. <clears throat> Neyse. Hemen de bu videonun kapak fotoğrafındaki kendimi hazırlamış olurum. Az önce yaptığım bir şeyler var da. Evet, bekleyin. Arkadaşlar beni görüyor musunuz şu an? Yani sesimi duyuyor musunuz? Evet, duyuyormuşsunuz. Bir tam emin olamadım da benim tabletimde çok fazla yerim yok. Ne kadar fazla <laughs> Mia'nın fotoğrafını çektiğim için. İlk olarak bunu seçiyoruz. Böyle gösteriyorum. Arka planı kaldırma böyle. Mia. Böyle yaptım gözünü. Size kırpan bir Mia olsun. Şöyle. Biraz kötü oldu, yapamadım. Ben her şeyden önce kirpiklerle başlıyorum. Şöyle. Ondan sonrasında burası şurada göstereyim. Hatta böyle bir bir var ya. Oradaki bire tıklayınca bu çıkıyor. Buradaki bak şimdi şurayı görüyorsunuzdur. Buradaki bu var ya şu fotoğraf şeyi. Fotoğrafa bastığınızda burada bunlar çıkıyor. Bunlardan böyle istediğiniz... Aa dur bekleyin. Ben ilk olarak ayakkabıyı koyuyorum böyle bir üst aldığım için. Siz kısa alırsanız ilk olarak üstü koyun. Fark etmez ya da yani. Şöyle. Bu ayakkabıyı aldım. Şöyle perseptif formu diye bir şey var. Ondan yapabilirsiniz. Öğrenir öğrenmez, öğrenmez video, videosunu çektim. Bu aralar çok fazla video çekemiyordum. Yarın diziye başlıyorum arkadaşlar. Unuttum aslında, şimdi hatırladım. <laughs> Evet, arka planı kaldırma deyip oradaki şeye basıyorsunuz. Bu arada beni böyle görüyorsunuz. Kusuruma bakmayın. Böyle.
Daha çıplak yapsaydım kötü olurdu. Ve ben e, y- y- yarıda videoyu durdurmama gerek yok. Kendim çizmiyorum çünkü kıyafeti. İsterseniz şu şurada da gördüğünüz gibi, gibi bir ayakkabı var. Onu da yapabilirsiniz. Evet. Şöyle ben böyle düzenliyorum genellikle. Arka planı kaldırma yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi üstünü koyacağız. Şöyle aynı şekilde yine kameraya basıyoruz. Orada duran kıyafet per mu? Bu arada kıyafet bana tam oldu arkadaşlar. Karakterime tam oldu. Böyle. Arkadaşlar benim az önceki yaptığım gibi olmadı ayakkabı. Uğraşmayacağım. Yuppi. Tamam. Yuppi. Şöyle ben bunu şeyden aldığım için üstünde böyle yazılar var. Göz, görüyorsunuz. Ee, e, arkadaşlar e, ne yapacaktım ben? Ben Mia'ya saç seçeceğim şimdi. Y- yani bu saç şeklin yok. Yok ya. Niye ben böyle bir şey dedim şimdi? Neyse. Arkadaşlar bu arada sihirli değnekten şöyle yapıyorsunuz ya. Bak bakın. Şimdi buradan dönüştürmeden ise bunları alabiliyorsunuz. Bakın. Aynısından geliyor. Bakın. Bakın buralarda çizgi oluyor ama tek onları boyayabiliyorsunuz. Ki bildiğime göre. Ay bakın. Size az kalsın kapatıyordum. Bakın. Aa! Sizinle beraber bunu da kurcalamış olduk arkadaşlar. Ben bir şey bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silmeye çok alışmış gibi kıyafetle az önce yanlışlıkla sildim. Şöyle. Şimdi olarak, şimdi ilk olarak ne yapıyorum? Saç editine geçiyorum.
Bekleyin arkadaşlar. Bir şey, yine bir şey oldu. Evet arkadaşlar, ben saçımdaki tokayı falan sildim. Yanıma ama vantilatörü aldım. Hatta isterseniz şöyle size de yapayım. Görmüyorsunuz ama kapattım. Sesi duyulmayacak şimdi. Şöyle tokayı sildim. Başka bir şey yapmadım. Yine yanlışlıkla silmedim. Heh, size baktım açık mısınız değil misiniz diye. Ben bu arada saçtan vazgeçtim. Yapacaktım ya, değiştireceğim dedim. Ayakkabılar. Dünyanın en güzel ayakkabıları. Evet neyse. Leke ne arkadaşlar? Bir leke. Aa, bulanık ister misin? Böyle yapmayın tabii siz. Ben denemek için yaptım. Ama sadece şu an karakterimin arkasını yapacağım bulanık. Bulaştırmadan da oluyordu galiba. Ben bulaştırmayı... Ya... Ay, arkadaşlar şimdi saçımızın rengini alıp birazcık daha koyulaştırıyorum. Biraz konuşmadım ama şöyle yapıyorum. Şöyle gölgelendirmeler yapıyorum. Evet. Şuraya yapıyorum. Şimdi arkadaşlar em, şimdi ışık vuran yerleri yapacağım. Bir şey yapmayı unuttum da o yüzden biraz öyle bir şey oldum. Şöyle ışık vurması. Işık vuracak yerler yapıyoruz. Şimdi buradan sihirli değnekten saçlarımı seçiyorum. Ve filtrelere giriyorum. Ortalama bulanık. Lan. Bekleyin. Benim bir şey yapmam.
İstemiyorum lan ben. Şu an saçı bulanık bula, bulanık yapacağım. Neyse öyle kalacak artık çünkü ben şuralarım bulanık olmasını istiyorum. Olmuyor ya. Delireceğim. Bak mesela böyle yapınca oluyor. Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, ay, arkadaşlar gölgelendirmeleri sihirli değnekle şey yapıp yapacağım. Belki de o yüzden olmuyordur. Ay. Ben video dışında yapabiliyorum onları. Videoda şanssızlığım tuttu. Fark etmez. Mesela şöyle yapacağım. Mesela bak ne kadar fazla istiyorsanız. Ondan sonra filtre. Heh.
Evet, böyle yaptıktan sonra fotoğrafı kaydet diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Bu arada ekranım seçili. Ondan sonra geliyorsunuz. Biz point'e giriyorsunuz. Ondan sonra buraya bunu gördünüz. Ekran, evet, affedersiniz. Ekran fotoğrafı alıyorsunuz. İlla galeriye girmenize gerek yok. Ben galeriye girmeden yapıyorum yani. Şöyle resim yerleştir. Allah'tan her yerde Mia falan filan var arkadaşlar. Tekrardan, tekrardan o çektiğimiz fotoğrafı alıyoruz. Tamam kardeşim. Böyle oldu bu arada. Yerlerde kayboluyor. Ben böyle yapıyorum. Vay, çok güzel oldu. O, o. Damlalık. Arkadaşlar tuvale boş verin. Bu beyaz, beyaz olmak zorunda. Bu beyaz olmak zorunda. Hmm, şimdi ise affedersiniz. Bir yanlış bir şey oldu. Şöyle şunları siliyorum. Bunların nasıl güzel bir şekilde olacağını gösteriyorum. Yine sihirli değnek. Ah! Bekle. Ha tamam. İstediğim oldu. Şimdi buradan geliyoruz fırçaya. Buradan istediğimiz bir pembe seçiyoruz. Yani isterseniz kırmızı seçin. Fark etmez. Ama ben kırmızı seçeyim ya. Veya şöyle bir şey.
Ee, arkadaşlar bu arada yakında Lux'a da kanal açıyorum. Aç, açabilirim bilmiyorum. Ama yakında gelebilir bilmiyorum. Ona da emin değilim. Ve seviyor kanallarımı. Ve hayaliymiş çocukluğundan beri. Çocukluğumuzda bizim yoktu ama neyse. YouTube diye bir şey olsun istiyormuş galiba. Aa, böyle oluyormuş. Hiç tahmin ettiğim çıkmadı karşıma. Neyse. Böyle beyaz alıyorum. Üstüne yapıyorum. Ondan sonrasında yine filtrelere giriyoruz. Ortalama bulanığa giriyoruz ve tam bulanık yapıyoruz. Ve burada işimiz yine bitti arkadaşlar. Ve böyle istediğiniz bir şeyi daha ekleyebilirsiniz. Mesela ben kırmızıdan da bir parça ekleyeceğim. Evet, hayalimdeki gibi oldu mu olmadı ama güzel oldu. Bakın. Ben çok tatlı. Aa, yeniden kendimi. Arkadaşlar ne yaparsanız yapın gitmiyor. O yüzden benim az önce kullandığımı yapmanız gerekiyor. Böyle. Arkadaşlar bu arada birazdan videoyu yine şey yapacağım. Gösterip nasıl, evet böyle. Buradan yine şey yapıyorsunuz. Ben e, sonra bunu hallederim. Bugünkü videom olan bu kadardı. Hepinize bayılıyorum. Bay bay. Öptüm. Ama kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutursanız üzülürüm. Hatırlatmış olayım. Hadi bay bay.